Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Cudi'de sıcak gelişme yaşandı. Mehmetçik bölgenin hakimiyetini tamamen ele geçirdi. Kıymetli takipçilerimiz, Eren Abluka Sonbahar Kış 26 operasyonu kapsamında Tuşimiya Vadisi'nde tespit edilen sığınakta 15.280 adet mühimmat, 25 adet el bombasıyla çok miktarda patlayıcı madde ele geçirildi. Şırnak Jandarma Bölge Komutanlığı koordinesinde Jandarma Özel Harekat, Jandarma Komando Timleri ve Güvenlik Korucu Timlerinin katılımıyla nokta istihbaratına dayalı olarak başlatılan Eren Abluka Sonbahar Kış 26 Şehit Jandarma Teğmen İsmail Can Akdeniz operasyonu kapsamında Şırnak ili Cizre ilçesi Cudi Dağı Tuşimiya Vadisi bölgesinde icra edilen arazi arama tarama faaliyetlerinde bir sığınak tespit edildi. Söz konusu sığınakta 1 adet Zagros keskin nişancı tüfeği, 5 adet AK-47 piyade tüfeği, 15 adet 280 adet çeşitli çap ve ebatta mühimmat, 25 adet el bombası, 13 adet anti-tank mayını, 5 kilogram TNT patlayıcı madde, 40 adet fünye, 17 adet şarjör, 4 adet el kundağı ve 12 adet yaşam malzemesi ele geçirildi. Ele geçirilen malzemeler imha edilerek sığınak kullanılamaz hale getirildi. Değerli takipçilerimiz, Türkiye sınır içinde ve sınır dışında terörle ve teröristlerle mücadelesine hız kesmeden devam ediyor. Bir yandan yaraları sarılmaya çalışılan deprem bölgelerinde seferber olan Mehmetçiğimiz, bir yandan da teröristlere ülkemize girişlerde ve çıkışlarda adeta aman vermiyor. Değerli takipçilerimiz, dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.